Babacığım ben sana bir şey soracağım.
Söyle oğlum, ne oldu yine?
Babacığım ben annemi çok özledim.
Anne falan yok oğlum, anne falan yok.
Tamam babacığım ya, of ya. Neyse birazdan arkadaşım gelecek. Arkadaşımla biz parka gideceğiz, tamam mı?
Hayır oğlum ya, hayır, dışarı tehlikeli.
Ya babacığım ne olur ne olur.
Tamam oğlum, git hadi git.
Tamam babacığım, bekle arkadaşım gelsin de gideceğim.
Tamam oğlum, bekliyorum hadi.
Aa kanka kanka kanka.
Efendim kanka.
Hadi gidelim hadi gidelim parka gidelim.
Tamamdır, hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz. Kanka vallahi biz ne yapacağız şimdi parkta ya?
Bilmiyorum valla, oyun filan oynarız.
Olur olur, daha sonra da Luna Park'a gideriz babamdan habersiz.
Aynen aynen gideriz. Hadi gidelim park oynamaya.
Tamam hadi gidelim. Allah parkta çok eğleneceğiz. Çok güzel oyunlar oynayacağız. Yok be, yeni arkadaşlarımız olacak.
<laughs> Demek bu parka geldiniz. Şimdi bekleyin sizi çocuklar. Sizleri bırakmayacağım. Sizleri ben alacağım ve saklayacağım. Seni babanın elinden alacağım oğluş. <laughs> Tamamdır. Yerlerini buldum. Şimdi bunları tabii ki de korkutarak kendi yerime götüreceğim. Hemen şu bıçağımı alayım. <laughs> Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi yolculuğa başlayabiliriz. Şöyle gidelim. Çocuklar burada oyun oynuyor.
Aa anne sen ne yapıyorsun burada? Babacığım babacığım.
Bağırma dedim sana. Hemen beni takip edin yoksa bıçaklarım sizi.
Tamam anneciğim geliyoruz. Ne yapıyorsun? Babacığım beni kurtar buradan.
Konuşma dedim sana. Gel bakalım buraya. İşkence edeceğim sizlere. <laughs>
Sonunda bulaşıkları bitirdim. Oh be. Neyse neyse. Vallahi iki saattir çocuk da gelmedi ya. Oğluşum nerede benim acaba? Neyse neyse, ben de bir parka doğru gideyim ya. Acaba parkta oyunlar oynuyorlar mıdır? Yoksa başka bir yere mi gittiler benden habersiz? Neyse gidelim bakalım bakalım. Orada zaten Mahmut da var. Bir şey olursa Mahmut'un yanına giderim. Mahmut görmüştür onları. Şöyle gidelim bir soralım bakalım. Mahmut, Mahmut.
Hani efendim la Sakar?
Mahmut, bizim oğlanlar parka gitti değil mi?
Hani hele ben onları kontrol ettim. Parkta oyun oynuyorlar.
Ne zaman kontrol etti?
Hani la buradan geçerken.
Ha tamam o zaman, tamam tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Parka gitmişler zaten. Başka nereye gidebilirler ki? Neyse gidelim bakalım. Kolay gelsin Mahmutlar, kolay gelsin.
Teşekkürler teşekkürler.
Teşekkürler.
Ha, tamam arkadaşlar, gidelim bakalım. Şöyle. Oo tamam arkadaşlar, parka da vardık zaten. Buradaki arkadaşlar dükkanı satmayı düşünüyorum. Yani kiraya vermeyi düşünüyorum. Çünkü de burada arkadaşlar satış yok. Hadi bakalım. Oğlum ben geldim. Neredesin? Oğlum neredesin? Arkadaşlar oğlum yok. Nasıl yani ya? Ama ben parka gideceğimi söylemişti arkadaşlar. Yoksa parka gitmedi mi bunlar? Allah'ım yarabbim ya, korkmaya başladım. Allah'ım yarabbim, keşke göndermeseydim arkadaşlar ya, zorladı ama. Neyse neyse, hemen Mahmut'u yanına gitmem lazım. Hemen Mahmut'u yanına gitmem lazım. O Mahmut kesin bulur arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Oğlum nereye gitti? Arkadaşlar vallahi çok korkmaya başladım. Neyse hızlıca gidelim bakalım. Umarım oğlumu bulabilirim.
Lan Sakar ne oldu?
Oğlum yok, oğlum yok. Bu, bu taraftan gitmedi mi parka doğru?
He parka doğru gitti.
Ben de gördüm, parka gitti.
Ee, nereye gitmiş olabilir? Burada kimse yoktu başka.
Evet, kimse yoktu.
Evet evet kimse yoktu. Parktan geleceklerini söylemişlerdi.
Nereye gittiler?
Gelmediler ki.
Allah, demek ki kaçırıldılar. Hemen polise gitmem lazım arkadaşlar, hemen polise gitmem lazım.
Anne Sakar ne oldu la? Bir dakika dur la dur dur dur.
Lan benim oğlu, oğluşu kaçırmışlar oğluşu.
Ne? Oğluşum kaçırmışlar.
Hey hey Mahmut, gel takip et beni.
Anne tamamdır geliyorum la Sakar. Anne Sakar hadi gidelim.
Tamamdır hadi gidelim, gel takip et beni Mahmut. Arkadaşlar acilen polise gitmem lazım. Yoksa benim oğlumu bulamam arkadaşlar. Kamera kayıtlarına bakmam lazım. Of arkadaşlar ya, oğlumu bir daha hiçbir yere göndermeyeceğim. O karıyı da boşayacağım arkadaşlar. Sevmedim o sevgilimi. Of arkadaşlar keşke dediklerinizi yapsaydım ya, boşasaydım. Neyse şimdi arkadaşlar işkence yapmadan hemen yanına gitmem lazım. Polis Mahmut, polis Mahmut.
Ne oldu ne oldu ne oldu sakin ol.
Bir şey diyeceğim, benim oğlumu kaçırdılar.
Ne? Oğlunu mu kaçırdılar? Hemen Sakar kamera kayıtlarına bakalım.
Aynen aynen, hemen kamera kayıtlarına bakalım. Yoksa oğluma işkence edebilir polis bey. Ne olur yardım edin bana.
Tamamdır Sakar. Sen sadece biraz sessiz olman lazım. Kamera kayıtlarına seninle beraber bakacağız.
Tamamdır polis bey, tamamdır, çok teşekkür ederim.
Önemli değil Sakar, önemli değil. Hadi bakalım. Şimdi kamera kayıtlarına bakalım.
Tamamdır. Ee, en son e, park taraflarına gitmişlerdi. Parka gideceğini söylemişti.
Tamam tamamdır. Parkta zaten kameramız var. Hadi bakalım şimdi bakıyoruz. Evet Sakar, gördüğün gibi burada sohbet ediyorlar. Daha sonra parka doğru gidiyorlar herhalde.
Aynen polis bey, aynen aynen. Tamamdır. Bakalım bir izleyelim.
Aynen bak görüyor musun? Burada sohbetleri bitti galiba, artık parka doğru gidiyorlar. Acaba buradan nereye gidiyorlar? Şöyle bakalım bir kamera kayıtlarından. Ee, bundan sonra bir tane daha kamera kaydımız var. Ona da bakalım istersen.
Olur polis bey, olur.
Evet Sakar, gördüğün gibi burada oyun oynuyorlar ikinci kamerada.
Evet evet görüyorum. Peki benim oğlum ne? Gördüğünüz gibi polisin oğlu nereye gitti?
Bilmiyorum bilmiyorum. Benim oğlum da kayıp şu anda gördüğün gibi. Hemen onları bulmamız lazım. Aa bir kadın geldi.
Benim sevgilim bu, ayrıldığım sevgilim.
Aa demek ki bu kaçırdı. Bekle bakalım nereye gittiklerini öğrenelim.
Tamamdır tamamdır polis bey, bakalım nereye gidiyorlar.
Aa gördün gördün mü Sakar? Bu tarafa doğru şikayet etti ve tehdit ederek oraya götürdü.
Aynen polis bey, gördüm. Evet polis bey, şimdi ne yapacağız peki?
Sakar, tek bir şartımız var. Şimdi polisleri devreye sokacağım ve polislerle beraber oraya basacağız.
Tamam tamamdır. Ama benim silaha ihtiyacım var.
Tamam tamamdır. Silahta sıkıntımız yok. Sol taraftan silah alabilirsin.
Tamamdır, teşekkürler polis bey, teşekkürler. Hadi bakalım. Hadi bakalım, polislerin hepsini çağırın. Şimdi gidelim oraya basmaya.
Tamam tamamdır. Bütün polislere söylüyorum ben Sakar. Sen gidebilirsin.
Tamamdır polis bey, ben evdeyim. Arkadaşlar hadi bakalım. Hızlıca biz de evimize gidelim arkadaşlar. Bütün eşyalarımızı alıp baskına gidelim. Bekle, seni şimdi öldüreceğim. Gör, göreceksin. Kesinlikle arkadaşlar benim oğlum işkence etmekti. Of arkadaşlar ya, ne yapıyor bu, ne yapıyor? Dediğiniz gibi arkadaşlar yarın ayrılacağım. Yarın arkadaşlar bütün bir şey, her şey bitecek. Neyse hadi bakalım. Hızlıca arkadaşlar şöyle gidelim. Bütün eşyalarımızı alalım.
Polis Mahmut, polis Mahmut beni duyuyor musun?
Evet duyuyorum.
Hemen e, polis karakoluna gelmeyi...
Tamamdır komiserim, hemen geliyoruz. İki dakika oradayız.
Evet sonunda hazırladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oğlumu kurtarmaya gideceğim. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar oğlumu kurtarmaya gidebiliriz. Gelin bir bakalım bakalım. Aha telefonum çalıyor. Aa şey arıyor, komiser bey arıyor. Alo efendim.
Sakar dışarı çık dedim sana.
Tamamdır komiser bey, çıkıyorum çıkıyorum. Silahlarımı Hazırladım.
Tamamdır, kapının önünde bekliyoruz. Hadi gidiyoruz.
Tamamdır, geliyorum hemen. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlıca gidelim arkadaşlar şunların yanına. Neredesiniz efendim?
Buradayız buradayız. Hadi gidiyoruz. Gel takip et bizi.
Tamam tamam, siz beni takip edin. Ben yolu biliyorum.
Tamamdır, geliyoruz, arkandayız.
Hadi komiser bey. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi hızlıca gide gidebiliriz o tarafa doğru.
Sakar, sende iyi de silahlar varmış ha. Bize de bu silahlardan verebilirsin biraz.
Tamam tamam veririm. Şimdi Mahmut abi var. Mahmut abi bütün silahları satıyor zaten. Silahları kendisi üretiyor.
Nasıl yani kendisi üretiyor, kendisi mi yapıyor?
Aynen öyle komiser bey. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi oğlumu kurtarmaya gideceğim. Oğlum acaba öldürdü mü ya? Mahmut oğlumu öldürdü mü?
Lan ne oğlunu öldürmesi?
Sizin haberiniz yok mu? Benim oğlumu kaçırmış sevgilim.
Eee vay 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 vay, yok bir şey yapmadı.
Tamam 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 tamam. İyi, güzel güzel güzel. Hızlıca arkadaşlar koşalım şöyle. Umarım arkadaşlar yakalayıp bir şey yapmamışlardır. Neyse gidelim bakalım şöyle. Tamamdır. Aa, yerlerini bulduk.
Aynen öyle, yerlerini bulduk Sakar. Hadi bakalım, şimdi işlerini bitirme zamanı.
Aynen öyle komiser bey. Hadi bakalım gidelim şunların bir işlerini bitirelim ya. Onlar kimmiş benim oğlumu kaçırıyor. Bakalım bakalım arkadaşlar şöyle. Ee, kimse var mı? Hey. Tamamdır. Burada arkadaşlar galiba kimse yok. Aynen öyle. Burada kimse yok. Tamam arkadaşlar galiba kaçmış buradan. Gelin bakalım komiser bey.
Geldik geldik Sakar, geldik geldik. Ama burada kimse yok.
Galiba yok. Ama parkurlar var. Ölmeyin ölmeyin.
Aa, bu parkurlar çok zormuş.
Harbiden öyle komiser bey. Bekleyin, ben burada oğlumu kurtaracağım.
Baba beni kurtar.
Tamam oğlum, geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle beni oradan.
Kurtar beni babacığım ya, annem beni kaçırdı.
Bekle oğlum, kurtaracağım seni. Sabret. Bu arada annene de söylersin tamam mı? Artık annenin yanına gitmek yok.
Tamam babacığım, gitmeyeceğim annemin yanına, sevmiyorum onu.
Ayrılacağım oğlum ama. Ayrılacağım. Sen rahat ol, bekle. Size arkadaşlar kıralım artık, ellerim acıdı ya. Uf. Aa, elim. Hadi kırıl. Uf, tamam kırdım. Gel bakalım oğlum buraya. Tamam arkadaşlar. Tamamdır, oğlumu kurtardım polis bey.
Tamamdır Sakar, bizim artık burada bir işimiz kalmadı. Görüşmek üzere. Artık sen de bu köyden gidersin artık.
Tamamdır polis bey, gideceğim. Kusura bakmayın, sizi de meşgul ettim.
Bu bizim bir gördüğünüz gibi işimiz. Tabii ki de meşgul edeceksiniz.
Tamamdır polis bey. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz Sakar.
Hadi ben arkadaşlar. Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ben oğlumu hastaneye götüreceğim. Ağzını yüzünü arkadaşlar kanatmışlar.
He babacığım, kararttılar.
Tamam oğlum dayan, gel gidiyoruz hastaneye. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve bay bay.